Sıradaki sorumuzdan devam ediyoruz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Birinci cümle öznesi isim tamlaması olan bir fiil cümlesidir. Bakalım fiil cümlesi demiş, özne demiş, isim tamlaması demiş. Cümlelerin yüklemine bakılır. Yüklem isim ise isim cümlesi, fiil ise fiil cümlesi diyorduk. Hemen yükleme bakalım. Ramazan ayının son günleri gelmişti. Gelmişti yüklem, yüklemi bulduk. Gelmek bir fiildir. Demek ki cümlemiz bir fiil cümlesi. Burası tamam. Gelen kim? Ramazan gelen ne veya Ramazan ayının son günleri özne. Özneyi de bulduk. <clears throat> Şıkta ne diyordu? Öznesi isim tamlaması olan bir fiil cümlesidir. Özneye baktığımızda Ramazan ayının son günleri ifadesinin isim tamlaması olduğunu da görmüş olduk. Bu durumda A şıkkında verilen bilgiler doğrudur. Ancak soru bizden ne istiyor? Yanlış olanı istiyor. A'yı elemiş olduk. <clears throat> İkinci cümle yüklemi ek eylemle çekimmiş, çekimlenmiş bir cümledir demiş. Bakın ek eylem bilgisini buraya dahil etmişler. Ek eylem neydi? Ek eylemin iki görevi vardı. Bir, isimlere gelerek isimleri yüklem yapıyor. İki, fiillere gelerek fiilleri de birleşik çekimli, yani birleşik zamanlı yapıyor idi. Bakalım yüklemimize. Havalar önceki seneden daha sıcak geçiyordu. Geçiyordu. Yüklem. Şimdi yükleme geldik. Yüklemde bir yor eki var, bir de d eki var. Yani yüklemimiz şimdiki zamanın hikayesine göre çekimlenmiş. Yani birleşik zamanlı. Ek eylemin görevi ne demiştik? Fiilleri birleşik zamanlı yapıyor. Dolayısıyla burada da ek eylem olmuş oldu. Üçüncü cümle içinde isim tamlaması olan birleşik bir cümledir demiş. Birleşik cümle içerisinde fiilimsi bulunan cümledir. Fiilimsinin sayısı önemli değil. Bir tane bile fiilimsi olsa o cümle birleşik cümledir. Güneşin altında büyük bir emekle pamuk toplayan işçilerin çoğu açlıktan ziyade susuzluk çekiyordu. Bakın toplayan sözcüğüne bir sıfat fiildir. Demek ki cümlemiz birleşik bir cümle. İçinde isim tamlaması da olsun demiş. Güneşin altında büyük bir emekle tam, pamuk toplayan işçilerin çoğu dediğimiz zaman bu da bir isim tamlaması olmuş oluyor. Bu da doğru bir ifade. C şıkkını da eledik. <clears throat> Dördüncü cümle yüklemi birleşik yapılı olumlu bir cümle, cümledir. Yüklem, sözcükte yapı yani cümlenin ögesi, sözcükte yapı, cümle çeşidi. Üç kazanım tek şıkta sorulmuş. Yüklemimizi bir bulalım. Saliş ve İkra da iftar hazırlıklarına yardım ediyordu. Yardım ediyordu. Yardımcı eylemle kurulmuş bir birleşik eylemdir. Yani yüklemimiz yapısına göre birleşiktir. Burası doğru. Olumlu bir cümledir demiş.
Yardım ediyordu. Yani eylem gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla olumlu bir cümledir ifadesi de doğru bir ifade. Denizli'yi de bu şekilde elemiş olduk. Cevabımız Edirne. Peki Edirne'deki yanlışlık nereden kaynaklanıyor? <clears throat> Çukurova'nın sıcağı insanı yakarım, iftara kalmadan gelsin işçiler dedi Irgatbaşı. Dedi yüklem. Diyen kim? Irgatbaşı özne. Ne dedi? Çukurova'nın sıcağı insanı yakarım, iftara kalmadan gelsin işçiler dedi. Bu da ne oldu? Belirtisiz nesne. Şıkka geldiğimizde öznesi birleşik kelime demiş. Özneye baktık, ırgatbaşı birleşik kelimedir. Evet. Öznesi birleşik kelime olan bir isim cümlesidir demiş. Yükleme bakıyorum. Yüklememiz demek. Demek kelimesi bir isim değil, fiildir. Dolayısıyla yanlış olan yer burası idi. Bu şekilde cevabımız Edirne olmuş oldu. Sıradaki sorudan devam. <clears throat> Numaralanmış cümlelerin nesneleriyle ilgili, taraftan kalemimi yenileyim. Numaralanmış cümlelerin nesneleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Soruya geldik. Soruda bize bir nesnelere bakmamız gerektiği söyleniyor. Sonra da nesnelerle ilgili söylenmeyenleri soruyor. Birinci cümlenin nesnesinde belirtili isim tamlaması vardır. Bulalım. Ömer Seyfettin Başını Vermeyen Şehit adlı öyküsünde Türk milletinin kendi olma bilincini ortaya koymuştur. Ortaya koymuştur. Yüklem. Ortaya koyan kim? Ömer Seyfettin. Özne. Neyi ortaya koymuştur? Türk milletinin kendi olma bilincini. Nesne, belirtili nesne. Nesnesinde belirtili isim tamlaması vardır demiş. Nesneyi bulduk. Nesneye bakalım belirtili isim tamlaması var mı? Türk milletinin kendi olma bilinci sözcük grubu bir belirtili isim tamlamasıdır. Dolayısıyla A şıkkı doğru. Bu arada geriye kalan öge de ortaya nerede ortaya koymuştur? Başını vermeyen şehit adlı öyküsünde dolaylı tümleç oluyor ama soruda o sorulmuyor tabi. Nesnelerden devam ediyoruz. <clears throat> İkinci cümlenin nesnesi belgisiz zamirdir. Hemen ikinci cümlemize gelelim. Nesnesini bulalım. Onun deneyimleri herkes tarafından kabul gören sözleri bazılarını rahatsız da ederdi. Şu bağlacımız kafamızı karıştırmasın. Rahatsız ederdi yüklem, rahatsız eden ne? Onun deneyimleri herkes tarafından kabul gören sözleri özne. Kimi rahatsız ederdi? Bazılarını. Nesneyi bulduk mu? Bulduk. Belgisiz zamir mi? Bazılarını sözcüğü. Evet, belgisiz zamir. O zaman bu ifade de doğru. Ama bize söylenemeyeni soruyordu. B şıkkında gitti. Üçüncü cümlenin nesnesi sıfat tamlamasından oluşmaktadır. Üçüncü cümlenin nesnesini bulalım. <clears throat> Yazarın son romanı Bilim kurgu dalında önemli bir ödül almıştı. Almıştı yüklem. Alan ne? Yazarın son romanı özne. Ne almıştı? Bilim kurgu dalında önemli bir ödül. Belirtisiz nesne. Nesneyi bulduk mu? Bulduk. Nesnesi diyor sıfat tamlaması olsun. Nasıl bir ödül? Bilim kurgu dalında önemli bir ödül. Sıfat tamlamasıdır. Doğru. C'yi de eledik. Biz yanlış arıyoruz. Dördüncü cümlenin nesnesinde isim tamlaması vardır demiş. Bulalım. Kitabının sayfa kenarlarını birbirinden farklı tasarımlar ve göz alıcı renklerle işlenmiş motifler süslüyordu. Süslüyordu yüklem. Süsleyenle birbirinden farklı tasarımlar ve göz alıcı renklerle işlenmiş motifler özne. Neyi süslüyordu? Kitabının sayfa kenarlarını. Nesneyi bulduk mu? Bulduk. Nesnesi demiş ki isim tamlaması. Kitabının sayfa kenarları ifadesi bir isim tamlaması mıdır? Evet, isim tamlamasıdır. Bu durumda Deniz'de söylenen de doğru olmuş oluyor. Geldik, aslında cevap da ortaya çıkmış oldu. Peki Edirne'deki yanlışlık nedir? Beşinci cümlenin nesnesinde fiilimsi vardır demiş. Yakın tarihimizin önemli şahsiyetlerinin hayat hikayelerini kaleme almıştı. Kaleme almıştı yüklem, kaleme alan kim? O gizli özne. Neyi kaleme almıştı? Yakın tarihimizin önemli şahsiyetlerinin hayat hikayelerini nesne. Nesnemize baktığımız zaman içerisinde herhangi bir fiilimsi göremiyoruz. Bu durumda burası yanlış olmuş oluyor. Bu yüzden cevabımız Edirne. Böylelikle sorularımıza da tamamlamış olduk. Umarım <clears throat> sizin için faydalı bir çalışma olmuştur. Çalışmada devamını bekliyorsanız bunu da belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.